Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün e, sizlere kalanşo çiçeklerimin son e, halini göstermek için böyle bir video hazırlamak istedim. E, biliyorsunuz bol tomurcuklu kalanşo çiçeklerimiz olacak demiştim. Şimdi tomurcukları çıkmaya başladı. E, gördüğünüz gibi her bir dalından e, tomurcuk vermeye başladı. İnşallah birkaç güne pıtır pıtır açacak. Yine sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. E, bunlar da aloe veralarım. Hemen şöyle kısaca göstereyim. Evet. Aloe veralarımın biliyorsunuz bunlara en fazla verdiğim, yani en çok e, sık verdiğim vitaminlerden bir tanesi kuru mayadır. Sık dediysem iki ayda bir veriyorum ama e, o iki ayda bir verdiğim e, mayanın suyu aloe veralarımı coştukça coşturuyor sevgili arkadaşlar. Bol yavrulu, kalın yapraklı, e, gür bir şekilde gördüğünüz gibi aloe vera oluşuyor. Kalanşolarımıza gelince, kalanşolarımız şu anda balkonumda. Biraz daha havalar soğuduğu zaman evin içerisine alacağım. Bunlar zaten soğuk bir ortamı seviyor. Aynı şekilde yılbaşı çiçekleri gibi sevgili arkadaşlar. Serin ve soğuk bir ortam olması gerekiyor. Haftada bir kere sulamamız yeterli. Çok fazla suladığımız zaman kökünde çürümeler oluşabiliyor. Bol bol tomurcuk vermesi için aloe veralarımıza kuru maya veriyoruz. E, kuru mayayı sulandırıp, yani bir kaşık kuru mayayı iki litre suyun içerisine sulandırıp iki ay arayla veriyoruz. Kalanşolarımıza ise e, vereceğimiz aspirinli su e, sevgili arkadaşlar, bir tane büyük aspirini ne yapıyoruz? Hemen bir litre e, suyun içerisinde eritiyoruz. Sonra kalanşolarımıza ayda bir kez veriyoruz. E, diğer çiçeklerimize verdiğimiz gibi kalanşolarımız pıtır pıtır çiçek açacak sevgili arkadaşlar. E, bugünkü videomu böyle tomurcuklarını göstermek için sizlerle paylaşmak istedim sevgili arkadaşlarım.